Hepinize merhaba. Bugün sizlerle abime sürpriz yapacağız. Bugün babamın eline telefon, yeni telefon aldık. Abim için doğum günü hediyesi.
Evet. Arkadaşlar az önce Çınar'ın size anlattığı gibi e, oğluşumuzun, büyük oğluşumuzun
Arkadaşlar
Demek siz ben, ben, ben siz video
yakında doğum günü.
oluyor.
çekiyordunuz ha? Az önce.
Evet, sessiz videoya başladık.
Bir de abim için bir tane daha sürpriz var.
Babacığım, evet, dur oğlum, şöyle sürprizi bozma. Evet arkadaşlar, gelin bakalım şöyle. Ee, Çağan'ımız dokuz yaşına girecek iki ay sonra. Ee, Çağan'ıma önceden e, söz verdiğim gibi bir sürprizim vardı. dokuz yaşına girince kendisine e, sözüm vardı. Hatırlıyor musun Çağan'cığım?
Ben hatırlamıyorum.
Evet babacığım, hatırlamıyor arkadaşlar. Çağan'a çok oldu söz vereli.
Çünkü yedi
Ama Çınar biliyor. Değil mi Çınar?
Hı hı. Hı hı, ben
Evet.
üç yıl oldu resmen.
hatırlamıştım.
Üç yıl oldu ki.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi e, Çağan'a hediye. Çınar'cığım gelir misin babacığım buraya?
Buradan izliyorum.
Ya oğlum bak burası.
Baba o yeri bu cidden kılıf mı?
Arkadaşlar şu anda e, Çağan'a e, hediyesini, sürprizini vereceğiz. Çağan'cığım heyecan var mı?
Ben çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlısın.
Hı?
Evet Çınar'cığım, sürprizi getirebilirsin. Abi ne dur abi, tamam evet.
Ben alayım, ben alayım.
Evet.
Dur sen ben.
Çınar şimdi abisine sürpriz doğum günü hediyesini veriyor.
Aa.
Bakalım acaba ne çıkacak içinden?
Açıyorum. Dur. Dur, çıkın ama. Çıkın çıkın çıkın.
Çıkmayalım, dur hadi.
Ya.
Evet hadi e, arkadaşlar.
Ben sürprizi söylüyorum.
Hayır.
Söyleme, hayır. Söyleme, dur, dur. Söyleme, abim gözünü göreceğim. Hayır. Hayır. Dur bakalım. Evet arkadaşlar.
Hadi canım.
Bakalım içinden ne çıkacak? Hazır mısın Çağan?
Hazırım.
Evet. Ne çıkacak? Dur dur dur. Çınar ne çıkacak?
Hadi.
Hazır mısın? Evet. Evet, sucuk ekmek.
Hadi hadi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sürprizimiz yolda mı aldık?
Sucuk ekmeği yolda aldım.
Ya <laughs> tamam.
Hayır. Açacağım.
Evet, sürprizimiz tabii ki sucuk ekmek değildi.
Açtım bile. Telefon. Huawei.
Oo!
Oo, demişler, demişler, işte.
Çağan'a sürpriz arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, Çağan'a doğum günü hediyesi.
Huawei. Huawei altı. Şarj aleti nerede bunun?
Babacım şarj aleti de ayrı. Şarj aletini de Çınar'a hediyem şarj aleti.
Ne?
O sana hediyem.
<laughs> Şarj aleti.
Şarj aleti burada da. Evet.
Yes! Şarj aleti yok.
Evet, aç bakalım babacım. Evet, aç babacım şöyle. Basılı tut şöyle.
Şarj aleti telefon mu olur?
Babacım şarj aletsiz telefon olmaz tabii ki. Onu da baban düşündü.
<laughs> Ama orijinal şarj aleti olması lazım.
Evet. Evet, dur bakalım Çınar. Baban düşündü de yanlış mı düşündü acaba? Allah Allah.
Bunun üzerinde niye parmak izleri var?
Arkadaşlar. Babacım bu e, üzerine kılıf şey yaptık ya. Dur bakayım şunu bir. Evet. E, nasıl Çağancığım?
Evet. İyi.
Evet bakalım. Dur gel şöyle gel Çağancığım, böyle gel. Evet, ilk izlenimlerini alayım Çağancığım. Nasıl telefonun?
Güzel.
Güzel mi?
Bu ne be?
Artık e, bu telefon senin Çağan. Evet Çınar'cığım. E, sen ne yiyorsun öyle?
Beni Allah beni seviyor.
Evet, Çınar da sucuk ekmeği yiyor.
Evet.
Git şuna, Allah Allah, sırtım benim kırıldı.
Tamam, kavga etmeyin çocuklar. Evet, şimdi şarj aletimiz nerede Çınar?
Bir şey yok.
Hmm, şurada.
Nerede?
Şu kutunun içinde.
İnternete bağlı en azından.
Babacım. Bağlandı mı internete?
Bilmem, Türk Telekom'a bağlı.
Bak bakalım. Evet, şimdi Çağancığım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Benim kanalıma bağlı.
Şimdi kimi aramak istersin babacığım?
Anne.
İçinde sim kartın da var oğlum.
Annemi aramak istiyorum.
Evet, arama tuşuna gir bakalım, ara bakalım hadi. Ama anneni o zaman şey yap babacığım.
Ne?
Ee, böyle e, sen Çağan olduğunu belli etme.
Canım babam.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar daha önce Çağan aramış birilerini. Kimleri aramış?
Bak.
Evet, gördüğünüz gibi canım babamı aramış. Evet. <laughs> Evet, annemi yaz. Bak babacığım, giriyorsun şuraya. Telefonda şöyle. Buraya basıyorsun. Anne. Gördün mü? Annem.
Aa.
Evet. Ara bakalım ama sen olduğunu arama tuşuna bas babam. Heh, hoparlörü de aç şöyle. Evet.
Aradığınız kişi şu anda başka bir görüşme yapıyor. Lütfen hatta kalınız ya da daha sonra tekrar.
Ya Çınar çık, o benim telefonum.
Ben aldım.
Please hold the line.
Ve telefon.
Try again later.
Ama sen Çağan olduğunu belli etme ha.
Ha.
Ne diyeceksin?
Açış.
Alo. Alo. Alo.
Anne. <laughs>
Anne! Anne!
Dur, benim bu tele e, şu anda kendi telefonumdan arıyorum seni.
Allah Allah, senin telefonun mu var?
Evet.
Ay çok havalısın anneciğim ya. Ne kadar havalısın ya. Senin telefonun mu var şimdi?
Evet.
Oo, iyice arar, arar oldu. Beni artık ararsın sık sık.
Evet.
Ya anneciğim ya, çok havalısın vallahi. Kim aldı telefonunu?
Baba.
Allah Allah.
Evet.
Kim yapmış?
Evet.
Hmm, hayırlı olsun anneciğim. İyi günlerde kullan inşallah.
Tamam babacığım, hadi süren bitmesin, hadi kapat. <laughs>
<laughs>
Daha al, aldık da babacığım. Ee, kontör yüklemedik daha. <laughs> Evet, onu da yükleyeceğiz.
Cidden.
Evet Çınar'cığım, beğendin mi abinin telefonunu?
Hı hı.
Abine sürprizimizi. Çağan'cığım sen beğendin mi? Sen hadi fikirlerini, yorumlarını alalım babacığım.
Ben de. Ha, iyi. Ha, sen, senin eski telefonun biraz da.
Benim eski telefonuma mı benziyor?
Evet.
Babacığım işte e, sen o telefonu çok sevdiğin için o eski telefonun aynısından aldım sana da.
Ha.
Değil mi Çınar?
Evet.
Hı hı.
Ama benim hesabım bağlı, anladım.
Evet. Sen ona göre babacığım istediğin şeyleri kurarsın, uygularsın. Tamam mı oğluşum?
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda e, Çağan'a hediyesini verdik. E, şu anda da Çınar'a da hediyemizi vereceğiz.
Ben gidiyorum.
Evet, ondan Çağan verecek.
Niye veriyorum?
Çağan verecek hediyeyi.
Ben de gidiyorum.
Çağan hadi kardeşine hediyesini ver.
Ya yeni hediye.
Evet, gel buraya gel Çınar, gel göster burada, gel göster. Gel. Oğlum gel, kamera burada, göster hediyeni. Evet arkadaşlar, şu anda Çınar'a da hediyesini verdik. Artık gel buraya. Çınar kaçtı.
Evet. Şimdi yeni videolar gelir benim kanalıma.
Evet Çağ. Arkadaşlar artık Çağan'ın yeni telefonu var. Ee, Çağan'ın kanalını da takip edebilirsiniz. Bol bol videolar çekip kendi kanalında paylaşacak değil mi oğlum?
Evet.
Evet.
Şimdi Brawl Stars yükleyeceğim. Lütfen abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Durun.
Unutun. Abone olmayı unutun.
Durun.
Unutsunlar
Tamam mı?
Bir saniye.
mı?
Hadi bay bay.
E, lütfen Brawl Stars oynayan arkadaşlarımız Tuna sıfır dokuz yüz otuz iki e, isimli e, kulübe katılabilir mi? İsterse, isterseler katılabilir.
Katılabilirler tabii ki. Evet. Çınar'cığım sen diyeceğin bir şey var mı?
Abone, abone olmayı unutun. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi bay. Bay hadi bay bay.